İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü düzeyinde kardeşlik sözleri söylense de askeri yöndeki pratik faaliyet devam ediyor. Azerbaycan, Tahran'ın olası provokasyonlarına hazırlanırken, provokasyonun iki cephesi var. Azerbaycan devlet sınırı, Hayber Fatihleri tatbikatları Azerbaycan sınırına asker yerleştirmeyi amaçlıyordu. Birkaç nokta bunu doğrulamakta. Birincisi, İran Rejim Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Hüseyin Aştari'nin Azerbaycan sınırına yeni kuvvetler ve askeri teçhizat gönderdik açıklaması. İkincisi, İran Parlamentosu'nun Güvenlik Komitesi üyelerinin Azerbaycan sınırında 3 günlük görevlendirilmesidir. Sınırda askeri güçlerin konuşlandırılmasını araştıracak, Hayber Fatihleri eğitimi hakkında bir rapor hazırlayacak. Tahran'ın sadece güç göstermesi değil, aynı zamanda olası operasyonlar için ordunun hazır olup olmadığını da kontrol etmesi mümkündür. Tahran'ın siyasi ve askeri liderliği de Bakü'ye yönelik suçlamalarını sertleştiriyor. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, kardeşlik mesajı ile İsrail'in varlığı iddiasını yineleyerek, Tahran güvenliği konusunda şaka yapmıyor, diyerek, Bakü'yü bu konuda bilgilendirdiklerini de sözlerine ekledi. İran Dışişleri Bakanı Abdullahian, Azerbaycan yetkilileri İsrail'in varlığı konusunda uyardık, dedi. Bakü, çeşitli düzeylerde Tahran'ı iddiaları için bir argüman sunmaya çağırdı, ancak şimdiye kadar İran tarafı karanlık bir odada kara bir kedi aramak ilkesi konusundaki tutumunu yineledi. Devlet Sınır Teşkilatı tarafından yapılan son açıklamada, Tahran'ın sürdüğü iddialarla ilgili olarak Azerbaycan'a herhangi bir bilgi verilmediği de görülüyor. Tahran sadece gerginliklerin devam etmesinde ve hatta tırmanmasında paydaş olarak konuşuyor ve hareket ediyor. Abdullahian'ın Bakü ziyareti, gerilimi azaltmaktan çok bir uyarı olacak ve ziyaretin ardından İran, bölgede bulunmayan herhangi bir teröriste karşı uyardık, sorumlu değiliz bahanesiyle askeri provokasyonlara başvurabilir. Devlet Sınır Teşkilatı, İran tarafına verdiği yanıtta, Azerbaycan Cumhuriyeti'nin devlet çıkarlarına yönelik devlet çıkarlarına karşı her türlü provokasyonun kararlılıkla önlenmeye devam edeceğini kaydetti. Bakü, olası provokasyonları dışlamıyor ve hazırlık yapıyor. Azerbaycan Hazar Denizi'nde askeri tatbikatlar başlattı. Amaç enerji altyapısını korumak. Bölgedeki siyasi durum bağlamında enerji altyapısını koruma ihtiyacı iki katına çıktı. Geçen hafta, İran Donanması Amirali Alirza Tangsiri, İran Donanması her an askeri harekata daha ihtiyatlı ve hazır olmalıdır. Düşmanlarımız zayıf ama onları hafife almamalıyız dedi.
Bu gerilimlerin arka planında Azerbaycan'ın enerji altyapısının korunmasının güçlendirilmesi, Bakü'nün Hazar Denizi'ndeki olası provokasyonlara karşı hazır olması olarak değerlendirilebilir. Hazar Sözleşmesi'ni onaylamayan İran'da denizde gerginlik yaşıyor. Rus dış politika, savunma ve güvenlik uzmanı Grigori Trofimchuk, Tahran'ın Siyonistler konusunda Moskova'ya başvurmasının büyük bir hata olduğunu söyledi. Rus uzman, Tahran'ın beklenmedik faaliyeti, abluka fikrinin her zaman Tahran'ın aklına gelmesidir. Bölgede ne olursa olsun, Tahran bunu kendisine karşı kötü bir adım olarak görüyor. İran kendini küresel dünyadan izole edilmiş hissediyor. Sorunlar şimdiden Tahran'ın kapısını kırıyor. Tahran'ın sinirleri patlayan bir yanardağ gibidir. Tahran, olayları otomatik olarak şeytani güçlere, özellikle de Siyonist iddialara bağlamaktadır. Tahran'ın Siyonistler konusunda Moskova'ya başvurması büyük bir hatadır. Tahran, Rusya ve Sovyetler Birliği'ni birleştiriyor, ancak durum böyle değil. Anti-Siyonist harekete öncülük eden Sovyetler Birliği'nin aksine, Rusya'nın konumu tamamen farklı. Bu konuda Rusya'dan destek beklemek normaldir. Moskova'nın kendi desteğine ihtiyacı var. Daha fazla gelişme, Güney Kafkasya'da, komşu bölgelerde ve Tahran'ın içindeki durumda bir değişikliğe neden olabilir. Washington yakından izliyor. İran ablukası Amerika Birleşik Devletleri'nin temel arzularından biridir. Şu anda İran, askeri tatbikatlar tamamen durdurulsa bile geri adım atamayacak bir noktaya geldi. Çünkü bölge ülkeleri İran'ı şimdiden bir tehdit olarak nitelendirecek. Bir savaş durumunda İran'a karşı çıkacak ülkelerin ittifakı da öngörülmektedir. Amerika Birleşik Devletleri uzun zamandır Hazar Denizi'ne girmek istiyordu, ancak şimdi bu plan için yeni fırsatlar var dedi. Rus uzman, bence Amerika Birleşik Devletleri, Rusya'nın aksine, bu sorun hakkında zaten ciddi bir şekilde düşünüyor. Böyle bir plan çerçevesinde Güney Azerbaycan'ın harekete geçirilmesi kaçınılmaz olacaktır. Elbette Rusya, İran ve Azerbaycan'ı birbirine bağlayan tüm ulaşım ve altyapı iletişimi Batı için kabul edilemez. Batı bunu her ne pahasına olursa olsun engellemek istiyor. Bu bağlamda, Hazar Denizi'ndeki askeri gerginliğin bizzat kendisi Batı için faydalı olacaktır. İran ablukasının yoğunlaşması, ülkedeki sosyoekonomik durumun keskin bir şekilde bozulmasına, basitçe açlığa yol açacaktır. Şimdi Tahran'dan agresif, gürültülü açıklamalar duyuyoruz ama pratikte hiçbir şey görmüyoruz. Böyle devam ederse İran zayıflığını herkese gösterecek. Gerçek bir eylem yoksa mevcut jeopolitikte kelimelerin ve tehditlerin hiçbir rolü yoktur. İran, bu özgünlük hakkında konuşursak, sadece Rusya'nın değil, genel olarak hiçbir ülkenin bu ülkeyi desteklemeyeceğini anlıyor. Bu nedenle İran, oluşturabileceği savaşta baş başa kalmıştır.
Burada da bir seçim yapmak gerekecek. Bir devlet olarak İran'ı yıkımdan korumak veya bir askeri birlikte Ermenistan topraklarına girmek. Ancak böyle bir giriş hemen ağır bir darbe yol açacaktır diye konuştu. Uzman, artık Bakü'de tüm kartlar var, bunları doğru kullanmak ve kasıtsız hareketler yapmamak önemlidir. Ermenistan'ın halkara rüyası ile boğuştuğunu görüyoruz. Tahran'ın patlaması bunun açık bir örneğidir. Şu anda İran'ı en çok kışkırtan Erivan. Şunu belirtmek gerekir ki, Gürcistan'ın konumu artık su götürmez bir biçimde önemlidir dedi. İran Devrim Muhafızları Ordusu destekli Fars Haber Ajansı, Azerbaycan hükümetini, geçen yıl Azerbaycan ile Ermenistan arasında 44 gün süren savaşın ardından iki ülke arasında imzalanan ateşkes anlaşmasının şartlarını ihlal etmekle suçladı. Haberde, Bakü'nün hiçbir anlaşmaya yansımayan koridor propagandası, Azerbaycanlı yetkililerin Dağlık Karabağ Ateşkes Anlaşması'nın hükümlerini, komşuluk ilkelerini ve uluslararası hukuku ihlal ettiğini söylüyor. Onlar ateşkes anlaşması sırasında tarafların Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ni Azerbaycan Cumhuriyeti'ne bağlayan bir karayolunun yapılması konusunda anlaşmaya vardıklarını iddia ediyorlar. Ancak iki ülke arasında varılan 9 maddelik anlaşmanın hiçbir maddesi böyle bir şeyden bahsetmiyor veya yansıtmıyor. Anlaşmanın 9. maddesi, Ermenistan'ın Azerbaycan Cumhuriyeti'nin batı kısmı ile Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti arasında ulaşım yolları açmayı ve bu güzergahlarda trafik güvenliğini sağlamayı kabul ettiğini, ancak anlaşmanın hiçbir yerinde Ermeni-İran arasında bir koridor bulunmadığını belirtiyor. Tahran'ın Ermenistan'ın transit güzergahına erişiminden mahrum bırakılmasından söz edilmedi denildi.